Hiç konuşurken görünmez hissettiniz mi? Belki sözcükleriniz arka plana karışıp gürültüde kayboluyor. Başkaları ise hiç çaba harcamadan dikkatleri üzerine çekiyor. Bazı insanların bir odaya girip orayı nasıl yönettiğini, seslerinin tek başına herkesi nasıl kendine çektiğini izliyorsunuz. Onları bu kadar farklı kılan ne? Sırları nedir? Tarihin en etkili psikologlarından Carl Jung, konuşma şeklimizin farkına vardığımızdan çok daha fazlasını ortaya koyduğuna inanıyordu. Bu sadece ses yüksekliği, kelime dağarcığı veya özgüvenle ilgili değil. İnsan olmamızı sağlayan derin katmanlara dokunmakla ilgili. Bağlantı, özgünlük, varlık göstermek ve Jung'un benliğin enerjisi dediği şeyle. Bunu başardığınızda, insanlar sizi dinlemekten kendilerini alamazlar. Eğer bu serinin tamamını takip ederseniz, sadece bazı sesleri manyetik yapan şeyi öğrenmekle kalmayacak, aynı gücü kendi içinizde nasıl açığa çıkarabileceğinizi de keşfedeceksiniz. Kim olduğunuz, nasıl bir sesiniz olduğu veya bugün ne kadar utangaç hissettiğiniz hiç fark etmez. Çünkü insanların direnemeyeceği şekilde konuşma becerisi sadece bir yetenek değil, herkesin öğrenebileceği bir beceridir. Basit bir gerçekle başlayalım. Çoğu insan gerçekten dinlenmiyor. Konuşuyorlar, açıklıyorlar, duyulmayı umuyorlar. Ama derinlerde, sözlerinin nadiren hedefine ulaştığını hissediyorlar. Eğer birisinin siz dalgınca onayladığını, telefonuna baktığını veya sözünüzü bitirmeden sözünüzü kestiğini gördüyseniz, bu hissi tanıyorsunuzdur. Peki bu neden olur? Carl Jung'a göre çoğu insan için dünya, insanların gerçek benlikleriyle ortaya çıkmak yerine roller oynadıkları bir sahnedir. Performans sergileriz, saklanırız, başkalarının duymak istediğini düşündüğümüz şeyleri söylemeye çalışırız. Sonuç olarak sözlerimiz güç kaybeder. İnsanlar birisi tamamen orada değilken veya sözleri bir ayna yerine maske olduğunda bunu hisseder. Jung'a göre gerçek etki, içsel özgünlükle başlar. Bu etkilemekle ilgili değil, ifade etmekle ilgilidir. Hem sizin hem de dinleyiciniz tarafından derinden hissedilen bir şekilde gerçek olanı söylemek. Daha bir kelime etmeden önce, varlığınız odaya girer. Jung buna psişik enerji dedi. Düşünceleriniz, duygularınız ve benlik algınız tarafından şekillenen, gönderdiğiniz görünmez sinyal. Bazı insanların nasıl bir alanı dolduruyor gibi göründüğünü hiç fark ettiniz mi?
Bağırmaları veya gösteriş yapmaları gerekmez. Varlıkları hissedilir. Bu, şanslı birkaç kişiye ayrılmış bir sihir veya karizma değildir. Bu, burada olmakla, kafanızda sıkışıp kalmamakla, özgüvensizlikle dikkatinizin dağılmamasıyla, performans sergilemeye çalışmamakla ilgilidir. Varlık göstermek, topraklanmış olduğunuz anlamına gelir. Kendi düşünce ve duygularınıza bağlısınızdır. Buradan konuştuğunuzda, sözleriniz ağırlık taşır. Dinleyiciler nedenini açıklayamasalar bile bunu hisseder. Bir alıştırma. Bir sonraki konuşmanızdan önce sadece otuz saniye duraklayın. Derin nefes alın. Kendinize sorun. Şu anda gerçekten ne hissediyorum? Dürüst bir özbağlantı anı bile sesinizi daha etkileyici kılacaktır. Carl Jung şöyle yazmıştı. Bir ömür boyu sürecek ayrıcalık, gerçekten olduğun kişi olmaktır. Başkalarının duymak istediğini düşündüğünüz şeyden değil, kendi gerçeğinizden konuştuğunuzda, insanlar farkı hemen hisseder. Özgünlük nadirdir ve senaryolarla ve küçük sohbetlerle dolu bir dünyada manyetiktir. Özgün konuşmacılar sadece fikir paylaşmaz. Onlar için önemli olanı ortaya koyar. Gerçek hayatlarından hikayeler kullanır. Duygularını ifade eder ve kırılganlıktan korkmazlar. En son birisinin yürekten konuştuğu zamanı düşünün. Muhtemelen sadece sözlerini değil, sizi nasıl hissettirdiklerini de hatırlıyorsunuzdur. Pratik bir adım. Bir dahaki konuşmanızda bunu deneyin. Ne söylemeniz gerektiğini planlamak yerine, kendinize sorun. Ben gerçekten ne düşünüyorum? Aslında ne hissediyorum? Riskli hissettirse bile bunu söylemeye çalışın. Ne kadar daha fazla ilgi çektiğinize şaşıracaksınız. Ters gelebilir ama doğrudur. Başkalarının dinlemek isteyeceği şekilde konuşanlar, neredeyse her zaman önce harika dinleyicilerdir. Jung, her konuşmamın iki dünyanın buluşması olduğuna inanıyordu. En iyi iletişimciler sadece kendi mesajlarını yaymazlar. Odanın duygusal frekansına ayak uydururlar. Bu, sadece kelimelerden fazlasını fark ettiğiniz anlamına gelir. Beden dilini izlersiniz, ruh halini sezersiniz, söylenmeyeni duyarsınız. İnsanlar sizi anladığınızı hissettiğinde, sizi de anlamak isterler. Hızlı bir pratik. Bir sonraki konuşmanızda, tüm dikkatinizi karşınızdaki kişiye verin. Sözlerini zihninizde tekrarlayın. Arkalarındaki duyguları fark edin.
Karşılık verdiğinizde, doğal olarak daha derine işleyecek şekilde konuşacaksınız. Jung, psişenin niyetliliği, yani net amacın gücü hakkında sıklıkla yazdı. Sadece sessizliği doldurmak veya sevilmek için konuştuğunuzda, sözleriniz dağılır. Ama niyetle, önemli bir nedenle konuştuğunuzda, sözleriniz güç toplar. Kendinize sorun. Bunu neden söylüyorum? Dinleyicinin ne hissetmesini, öğrenmesini veya yapmasını umuyorum. En unutulmaz konuşmacılar, güçlü bir iç pusula tarafından yönlendirilir. İster ilham vermek, ister uyarmak, rahatlatmak ya da meydan okumak istesinler, neden konuştuklarını bilirler. Bu netlik, her cümleye yansır ve mesajlarının akılda kalmasını sağlar. Birçok insan, dinlenmek için kusursuz veya savunmasız görünmemiz gerektiğine inanır. Jung buna katılmıyordu. Ona göre en kişisel olan şey, en evrensel olandır. Mücadelelerinizi, şüphelerinizi veya korkularınızı paylaşma riskini aldığınızda, derin bir insani düzeyde bağlantı yaratırsınız. İnsanlar savunmalarını indirirler. Size yakınlaşırlar. T E D konuşmalarını, viral konuşmaları veya yıllarca hatırladığınız hikayeleri düşünün. Neredeyse her zaman sadece bilgilerini değil, insanlıklarını da paylaşmaya istekli insanlar tarafından sunulurlar. Aşırı paylaşım yapmanıza veya abartılı duygusal olmanıza gerek yok. Sadece gerçek benliğinizi her zamankinden biraz daha fazla gösterin. Jung'un en ünlü fikri gölgedir. Görmezden gelmeye veya bastırmaya çalıştığımız kendimizin gizli parçaları. Birçok insanın sesi bu gölge tarafından bloke edilir. Yargılanma korkusu, yeterince iyi olmadığı inancı, geçmişte görmezden gelinme veya susturulma anıları. İnsanların direnemeyeceği şekilde konuşmak istiyorsanız, gölgenizle arkadaş olmalısınız. Sizi susturan korkuları ve şüpheleri fark edin. Onları ışığa çıkarın. Kendinizin her parçasını, hatta beceriksiz, utangaç veya emin olmayan parçalarınızı ne kadar çok kabul ederseniz, sesiniz o kadar güçlü olur. Jung bir keresinde, kamuda fısıltıdan daha yüksek konuşamayan genç bir kadının hikayesini anlatmıştı. O kadar çok duyulmak istiyordu ki, ama sesi hep yetmezdi. Seansları boyunca, sessizliğinin bir kalkan olduğunu, çocukluk eleştirilerinden bir koruma olduğunu keşfetti. Ancak bu gizli acıyı kabul ettiğinde iyileşmeye başlayabildi. Hikayesini sahiplendikçe, sesi sadece yükseklikte değil, varlık göstermede de güçlendi. Etrafındaki insanlar fark etti. Dinlemeye başladılar. Çünkü daha yüksek sesle değil, çünkü nihayet kendisiydi. Dikkat çekmek için dışa dönük veya baskın olmanız gerektiği efsanesi vardır. Jung'un çalışmaları ve onlarca yıllık araştırma bunun yanlış olduğunu gösteriyor.
Sessiz insanlar, varlık ve gerçeklikle konuşurlarsa büyüleyici olabilirler. Hiç unutmadığınız yumuşak sesli öğretmeni, sözleri her zaman içe işleyen arkadaşı veya sizi sakin bir yoğunlukla içine çeken konuşmacıyı düşünün. Ses yüksekliği, rezonanstan daha az önemlidir. Rezonans özgünlükten, netlikten ve içsel inançtan gelir. Özünüzden, yumuşak bile olsa konuştuğunuzda, insanlar fark eder. Amaç odayı bastırmak değil, insanları daha yakına davet etmektir. Güçlü konuşmacıların bir sırrı: duraklarlar. Bir duraklama, sözlerinizin yerine ulaşması için zaman verir. Beklenti oluşturur. Sessizlikten korkmadığınızı gösterir. Jung, bilinç dışı zihnin sessizliği anlamla doldurduğuna inanıyordu. Durakladığınızda, dinleyicilerinizi düşünmeye, hissetmeye, yakınlaşmaya davet edersiniz. Bunu bir sonraki konuşmanızda deneyin. Önemli bir noktadan sonra sadece duraklayın. Zihninizden üçe kadar sayın. İnsanların nasıl yakınlaştığını izleyin. Duraklama mesajınızı unutulmaz kılar. Eğer hala benimleyseniz, zaten çoğu insandan farklısınız. Sadece konuşmak istemiyorsunuz. Bağlanmak, etkilemek, sözlerinizi önemli kılmak istiyorsunuz. Bir sonraki bölümde daha da derine ineceğiz. Mesajınızı herhangi bir dinleyiciye uyacak şekilde nasıl şekillendireceğinizi, maksimum etki için beden dilini nasıl kullanacağınızı ve Carl Jung'un direnilemez hikaye anlatımı sırrını nasıl açığa çıkaracağınızı öğreneceksiniz. Böylece insanların sonsuza kadar hatırlayacağı şekilde konuşabileceksiniz. İzlemeye devam edin ve sesinizi birlikte açığa çıkaralım. Birinin sizi en son ne zaman gerçekten büyülediğini düşünün. Bu sadece onların sözleri değildi. Hikayelerinin zihninizi nasıl sardığı, kendinizi görülmüş hissettirdiği veya dünyayı görme şeklinizi değiştirdiğiydi. İşte gerçek sır bu. İnsanların dinlemeye direnemeyeceği şekilde konuştuğunuzda sadece konuşmuyorsunuz. Dinleyicinizi paylaşılan bir deneyime davet ediyorsunuz. Carl Jung, her insanın dünyayı kendi deneyimleri, değerleri ve korkularıyla şekillenmiş kendi merceğinden gördüğüne inanıyordu. Onlara ulaşmak için onları oldukları yerde karşılamalı. Sonra onları nazikçe yeni bir yere yönlendirmelisiniz. Jung, insanlar kendilerini görülmüş hissettiklerinde açıldıklarını öğretti. Bunu yapmanın güçlü bir yolu, aynalama yapmaktır. Bu birisini taklit etmek anlamına gelmez. Ama duyduğunuz ve hissettiğiniz şeyi yansıtmak demektir. Bir dinleyicinin duygularını veya fikirlerini yansıttığınızda, bunun senin için neden önemli olduğunu anlıyorum gibi gelir. Onları anlaşılmış hissettirirsiniz. Birisi ne kadar anlaşıldığını hissederse, size karşılık vermek için sizi o kadar çok anlamak ister. Bunu deneyin.
Bir sonraki konuşmanızda, kelimelerin arkasındaki duyguyu dinleyin, sonra yanıtınızda onu yansıtın. İnsanların anında daha fazla dikkat ettiğini, rahatladığını ve mesajınıza açıldığını fark edeceksiniz. Jung hikayelerin gücünü biliyordu. Onlara arketipler, yani her kültürde ve her kalpte yaşayan kalıplar dedi. Hikayeler, nasıl hatırladığımız, hayatı nasıl anlamlandırdığımız ve nasıl bağlandığımızdır. Hikayelerle konuştuğunuzda, mantığı atlar ve kalbe ulaşırsınız. Ama romancı olmanıza gerek yok. Sadece gerçek anları, mücadele ettiğiniz, hata yaptığınız, bir ders aldığınız veya fikrinizi değiştirdiğiniz zamanları paylaşın. İyi bir hikayenin üç bölümü vardır. bir. Bir meydan okuma veya sorun. iki. Onu aşma mücadelesi. üç. Sonundaki içgörü veya değişim. Kısa, dürüst bir hikaye bile insanların yakınlaşmasını ve sizi hatırlamasını sağlayabilir. Örnek, toplantılarda konuşmaktan korkardım. Herkesin beni yargılayacağından endişelenirdim. Bir gün, nihayet bir fikir paylaştım ve insanlar bayıldı. Korkumun sadece kendime anlattığım bir hikaye olduğunu fark ettim. Jung, bilinç dışının sadece kelimelerle konuşmadığına inanıyordu. Beden dilini, tonu ve enerjiyi kullanır. İnsanların dinlemeye direnemeyeceği şekilde konuşmak istiyorsanız, bu sinyalleri okumayı öğrenin. İnsanlar göz teması kuruyor mu, yakınlaşıyor mu? Kolları mı kavuşmuş, yoksa onaylıyorlar mı? Mesafe veya dikkat dağınıklığı hissederseniz, duraklayın ve bir soru sorun. Bu mantıklı geldi mi? Veya ne düşünüyorsun? Gibi sorular dinleyicileri geri getirir. Ayrıca bağlantı için kendi beden dilinizi de kullanabilirsiniz. Açık duruş, göz teması, ilgi göstermek için hafifçe öne eğilin, gerçek hissettirdiğinde gülümseyin. Küçük değişiklikler, sözlerinizin nasıl karşılandığı konusunda büyük bir fark yaratır. Jung'un çalışmaları, herkesin aynı şekilde düşünmediğini veya hissetmediğini gösteriyor. Bazı insanlar mantık ve gerçeklerle bağlantı kurar. Diğerleri duygular, imgeler veya eylemlerle. Daha fazla insana ulaşmak istiyorsanız, mesajınızı dinleyici için şekillendirmeyi öğrenin. Mantıksal insanlarla, çünkü araştırmalar gösteriyor ki, işte kanıt gibi ifadeler kullanın. Duygusal insanlarla, nasıl hissettirdiğini hayal et, bunu gözünüzde canlandırın. Bu beni değiştirdi gibi ifadeler kullanın. Eylem odaklı insanlarla, şu anda yapabileceğiniz şey bu. Bu adımı atın deyin. Mesajınızı esnettiğinizde, diğer kişinin bakış açısına saygı gösterirsiniz. Bu onları dinlemeye, hatırlamaya ve harekete geçmeye çok daha istekli kılar. Bir ifade konuşmayı bitirir.
Bir soru ise açar. En iyi konuşmacılar, ilgi çekmek, merak uyandırmak ve insanları daha derine çekmek için soruları kullanır. Jung, soruların özkeşfin anahtarı olduğuna inanıyordu. Dinleyicileri duraklatır ve düşündürür. Sadece bir an için bile olsa. Örnekler. Hiç gerçeği konuştuğunuz halde görünmez hissettiniz mi? Eğer herkesin dinleyeceğini bilseydiniz ne söylerdiniz? Gerçek fikrinizi paylaşmanızı ne engelliyor? İyi sorular, açık kapılar gibidir. İnsanları konuşmaya davet eder ve yolculukta kalmalarını sağlar. Sonsuz gürültü dünyasında sessizlik güçlüdür. Her boşluğu doldurmak için acele etmeyin. Bazen en önemli anlar, tam konuşmanızın ardından, sözlerinizin sindirilmesine izin verdiğinizde gelir. Bir duraklama, insanlara düşünmek, hissetmek ve yanıt vermek için zaman verir. Mesajınıza güvendiğinizi ve onların sürecine saygı duyduğunuzu gösterir. Anlamlı bir şey söyleyip birkaç saniye beklemeyi deneyin. Birisinin sessizliği kendi düşünceleri, soruları veya duygularıyla ne sıklıkla doldurduğuna ve konuşmanızın ne kadar derinleştiğine şaşıracaksınız. Daha derine gidelim. En büyük bağlantı, etkilediğinizde değil, ilişki kurduğunuzda gerçekleşir. Carl Jung, gölgenin, yani kendimizin gizli parçalarının, genellikle göstermekten korktuğumuz hikayeleri ve güçleri barındırdığına inanıyordu. Bir mücadele, bir şüphe veya hatta küçük bir başarısızlık paylaşma riskini aldığınızda, başkalarını gardlarını indirmeye davet edersiniz. İnsanlar gerçekliğe açlık duyar. Onu hatırlarlar. Kırılganlık, seni duydumdan seni hissettim'e uzanan köprüdür. Tüm cevaplara sahip değilim ama işte öğrendiğim şey. Veya eskiden eks düşünürdüm ama yanılmışım demeyi deneyin. Mükemmel olmanıza gerek yok. Sadece dürüst olun. Bu unutulmazdır. Hiçbirinin sadece kendinden bahsettiğini dinlediniz mi? Bir dakika sonra koptunuz mu? En iyi konuşmacılar, dinleyiciyi hikayenin kahramanı yapar. Jung'un söyleyeceği gibi, başkalarının üzerine, onların umutlarına, korkularına, sorularına ne kadar çok ışık tutarsanız, onları o kadar çok içine çekersiniz. İşte benim yaptığım yerine, işte senin yapabileceğin veya belki sen de böyle hissetmişsindir demeyi deneyin. Bu sana yardımcı olabilir gibi basit bir değişim bile odağı dinleyiciye koyar ve sözlerinizi daha alakalı ve direnilemez kılar. İnsanların dinlemeye direnemeyeceği şekilde konuşup konuşmadığınızı bilmek ister misiniz? Sözlerinizi daha sonra tekrar edip etmediklerine bakın. Jung, gerçekten güçlü fikirlerin tekrarlandığını, yeniden anlatıldığını ve aktarıldığını fark etti. Basit, akılda kalıcı ifadeler insanların zihninde kalır.
Bu yüzden açık, görsel ve hatırlanması kolay bir dil kullanın. Örnekler: Sadece duyulmak için konuşma. Hatırlanmak için konuş. Hikayen senin süper gücün. Sorular bağlantı yaratır. Bu şekilde konuştuğunuzda, birisinin iç dünyasının bir parçası olursunuz. İşte etki budur. Özgüven asla gergin hissetmemekle ilgili değildir. Tekrar tekrar ortaya çıkmak ve her deneyimden öğrenmekle ilgilidir. Jung büyümeyi bir varış noktası değil, bir yolculuk olarak gördü. Bu becerileri ne kadar çok pratik yaparsanız, sesiniz o kadar güçlü olur. Küçük başlayın. Bugün bir kez konuşun, rahatsız edici olsa bile. Sadece gerçekler yerine bir hikaye deneyin. Başkalarını davet etmek için bir soru sorun. Bir gecede değişmenize gerek yok. Sadece başlamanız gerekiyor. Her adım bir sonraki atılımınızın temelini oluşturur. Eğer buraya kadar geldiyseniz, zaten çoğu insandan daha fazla içgörü ve cesarete sahipsiniz. Ama hala açığa çıkarılacak daha fazlası var. Son bölümde, Carl Jung'un en nadir sırrını, psikolojik rezonans yaratma sanatını keşfedeceksiniz. Böylece sözleriniz konuşmayı bitirdikten çok sonra bile başkalarının zihninde yankılanacak. Ayrıca şüpheciler, eleştirmenler ve sadece dinlemeyecek olanlarla tam olarak nasıl başa çıkacağınızı da analiz edeceğiz. Böylece her yerde, her zaman konuşabilir ve gerçekten duyulabilirsiniz. Hazır olun. Her konuşmayı değiştirme gücü düşündüğünüzden daha yakın. Varlık, özgünlük, dinleme ve hikayenin gücünü öğrendiniz. Şimdi son parça için zamanı. Carl Jung'un psikolojik rezonans dediği şey. Sözlerinizi konuşmayı bitirdikten çok sonra, birisinin zihninde yankılanmasını sağlama nadir becerisi. Jung, gerçekten unutulmaz iletişimin sadece mantıksal zihne ulaşmadığına, daha derindeki bilinç dışı benliğe hitap ettiğine inanıyordu. Nasıl? İmajlar, duygu ve arketipler, yani hepimizin derinden tanıdığı evrensel fikirler ve hikayeler kullanarak. Örnek, değişim zordur demek yerine, her kış nihayetinde bahara dönüşür dersiniz. Bu görsel, duygusal ve içimizdeki kadim bir şeye hitap eder. Pratik adım. Bir noktaya değinmek istediğinizde, bu fikri hangi imaj yakalar? Hangi hikaye veya metafor onu hayata geçirir? Diye sorun. İnsanlar gerçekleri unutur. Duyguları ve resimleri hatırlar. Şüpheciler ve eleştirmenlerle başa çıkmak. Mesajınıza direnen, sözünüzü kesen veya dinlemek istemeyen insanlarla karşılaşacaksınız. Jung size şunu hatırlatırdı. Kazanmak için savaşmayın. Onun yerine merakı davet edin. Açık uçlu sorular sorun. Senin bakış açın nedir?
Veya buna nasıl yaklaşırdın? Gibi. Sen yanlışsın çünkü demek yerine benim deneyimime göre gibi ben dilini kullanın. Sakin kalın. Varlığınız argümandan daha güçlüdür. Bunu bir savaş değil, bir konuşma haline getirerek zihinleri açarız. Mesajınızı net bir çağrıyla çapalayın. Sözlerinizin kalıcı olmasını istiyorsanız, her önemli konuşmayı net bir çıkarımla bitirin. Tek bir akılda kalıcı cümleyle özetleyin. Örnek, başka hiçbir şey hatırlamasanız bile, şunu hatırlayın. İnsanlar mükemmel sesleri dinlemez. Dürüst sesleri dinler. Duyulma cesareti. Çoğu insan asla gerçek sesini kullanmaz. Risk veya reddedilmeden kaçınmak için küçük oynarlar. Jung, özgün sesinizin gerçek benliğinize açılan kapı olduğuna ve gerçekten duyulmanın tek yolu olduğuna inanıyordu. Öyleyse sesiniz titrese bile dürüstçe konuşun. En çok neyin önemli olduğunu, sadece güvenli olanı değil, paylaşın. Hikayenizin ve sözlerinizin yeterli olduğuna güvenin. Son meydan okuma. Hemen şimdi, gerçekten duyulmak istediğiniz bir konuşmayı düşünün. Varlık, özgünlük, bir hikaye veya imaj ve net bir çıkarım kullanmayı planlayın. Sonra gidin ve konuşun. Ne kadar çok şeyin değiştiğine şaşıracaksınız. Eğer bu video size sadece bir tane bile atılım sağladıysa, en sevdiğiniz içgörünüzü aşağıya yorumlayın ve hayatları gerçekten değiştiren daha fazla psikoloji için abone olun. Sesiniz önemli. Onu kullanın.